Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, on iki Ekim on sekiz Ekim haftası aralığında şöyle bir eril dişil konuşturması yapmak istedim sizler için. Bakalım bu haftaki enerjiler, eril enerjiler ve dişil enerjiler için nasıl olacakmış? Ee, şimdi İskambil destemle e, bu açılımı yapmak istedim. Bakalım bir de İskambil destemize soralım. on iki Ekim haftasında e, eril ve dişilin gündemi ve eril ve dişilin arasında neler neler yaşanacakmış diyerek, ay hemen bak uçtu kartlar, mesajlarla geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, hadi bakalım bakalım on iki Ekim haftasında eril ve dişil enerjide neler olacak diyorum. Şöyle bir kartları her zaman olduğu gibi sizler için niyetliyorum. Ve sizlere odaklanmanız ve rezone olmanız adına da kartlarımla şöyle bir baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kendinizi ve aklınızdaki kişiyi niyetleyebilirsiniz. Eğer ki yalnız iseniz, platonikseniz platoniğinizi düşünebilirsiniz. <clears throat> Yalnız biriyseniz kendinizi niyetleyebilirsiniz. Ya da yanınızda işte abinizi, ne bileyim babanızı, bir arkadaşınızı niyetleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan benim her zaman söylediğim gibi niyet etmeniz arkadaşlar. Her daim söylüyorum, niyet çok önemli. Bütüne bir e, açılım olduğunu, kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayınız. Eğer ki benden özel danışmanlık almak isterseniz de sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un alt tire Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımda takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Zira orada da günün postlarını paylaşıyorum ve hatta orada da minik minik açılımlar yapmayı düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Evet arkadaşlar, haydi bakalım, niyetler tutuldu. Şöyle bir eril enerjiye odaklanın lütfen. Ee, eril ener- siz de eril enerji olabilirsiniz. Kendinizi ve bir dişil enerjiyi niyetleyin. Burada da bir er, dişil enerjimiz var. Siz dişil enerji olabilirsiniz. Ee, kendinizi ve bir de eril enerjiyi niyetleyin. Bazen yorumlarda geliyor eril ne demek, dişil ne demek diye. Eril enerji erkek, dişil enerji de e, kadın enerjisini temsil ediyor arkadaşlar. Tabii ki burada enerji dediğimiz zaman tabii ki sizin hissiyatınız, sizin kalbiniz, sizin ruhunuz e, eril enerji ise erili, dişil enerji ise de dişili kendiniz olarak alabilirsiniz. Evet, şöyle ben kartlarımı, e, şimdi İskambil destemle biliyorsunuz benim İskambil destem e, elli iki des, elli iki kağıttan oluşmadığı için e, az e, sayıda olduğundan dolayı da şöyle e, bir ortadan, şu, hatta biraz daha böyle yapacağım. Evet, şöyle bir niyetledim. E, şansa e, dişil enerjiye daha fazla kart geldi. Eril enerjiye daha az geldi. Haliyle buradan da anlaşılan şu ki arkadaşlar, dişil enerjiler daha dertli gibi geldi bana da. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Her zaman yaptığımız gibi öncelik bayanların diyorum, öncelik hanımların diyorum. E, hatta bayan deyince bazı benim feminist çok arkadaşım var, böyle çok sevdiğim, saydığım, kızıyorlar. Bayan yok abla, kadın kadın. Kadın arkadaşlarımız için diyeyim, kadın eri, e, dişil danışanlarım için, izleyenlerim için öncelikle sizlerden başlamak istiyorum. Evet, haydi bakalım bakalım. Bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle on iki Ekim haftasında bakalım dişil enerjileri neler bekliyormuş arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir İskambil destemizden nasıl cevaplar gelecekmiş. Evet, of. Dişil enerjiler dertli diye ben boşuna söylemedim arkadaşlar. Gerçekten dişil enerjiler e, çok ciddi anlamda bir ayrılıkla bağlantılı özellikle. Hem de e, eril enerjiyle ilgili e, çok ciddi bir e, üzüntü ve sıkıntı içerisinde görüyorum. Biraz da maddi endişeleri de var. Evet, bu hafta herhalde bunlar da biraz artacak gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> sevgili e, dişil kolektifim, dişil enerji izleyenlerim ve danışanlarım. Öncelikle bu hafta sizler için gerçekten biraz hareketli bir hafta olacak gibi gösteriliyor. Özellikle eril enerjiyle bağlantılı. Bakın aranızda yanlış anlaşılmalar olabilir. Hani biriniz e, ak derken diğeri kara diyebilir. Bu yüzden dolayı da eril enerjiyle çok ciddi anlamda fikir çatışmalarına, fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz bu hafta itibariyle eğer aranızda bir iletişim var ise. Eğer ki aranızda bir ayrılık, bir dargınlık ya da bir kırgınlık var ise sürpriz bir gelişmeye hazırlıklı olun burada. Çünkü o ayrılıkla bağlantılı siz tam üzüntü ya da acı çekerken bir de bakacaksınız ki, misalen söylüyorum. Mesela sizi engellemiştir, bir bakarsınız engeli kaldırmıştır. Ya da uzun süredir mesaj atmıyordur, pat bir bakarsınız mesaj atar. Ya da sürekli siz arıyorsunuzdur, pat bir bakmışsınız O sizi arıyor. Bunlar sizin için güzel sürpriz gelişmeler olacak. Eğer ki iletişim var ise, eğer ki uzun zamandan beri bir iletişim ya da haberleşme yaşamıyor, yaşıyor iseniz pardon, hani uzun zamandır bir kopukluğunuz var ise burada, hala aklınızda, fikrinizde ve düşüncelerinizde ayrıca aranızda üçüncü kişiler var ise, bakın arkadaşlar şimdi üçüncü kişiler olan özellikle dişil enerjiler bu haftaya çok dikkat edin. Çünkü bu hafta e, olaylar, olaylar, olaylar yaşayabilirsiniz. Bu olaylar nedir? Gizli saklı kalmış bir şeylerin ortaya çıkması. Eğer ki aldatıldığınızı düşünüyor iseniz ya da siz aldatıyor iseniz, artık hani bilemiyorum çünkü bir aldatılma enerjisi var burada bakın. Bir aldatılma ve kandırılma enerjisi var. Eğer ki böyle bir aldatılma ya da kandırılma enerjisi içerisindeyseniz ya da kuşkularınız ya da şüpheleriniz varsa bunların bu hafta net ve kesin bir şekilde ortaya çıkacağı bir hafta arkadaşlar, hazırlıklı olun buna. Maddiyatla da ilgili bir haberleşme ya da iletişim içerisinde olabilirsiniz. Eğer ki eril enerjiyle de bağlantılı aranızda bir para alışverişi ya da parayla bağlantılı çözemediğiniz bir problem ya da bir sorun var ise o sorunla ilgili de bir iletişim haline geçebilirsiniz. Ayrıyetten bir gece ansızın gelebilirim diye çok eskiden bir şarkı vardı. Bir akşam yolunda aniden ansızın e, eril enerjiyle karşılaşma e, durumuna geçebilirsiniz. Bu karşılaşma sizin ona yapacağınız bir yol ya da onun size yapacağı bir yol olarak bana burada yansıyor. E, zira e, aynı şekilde eril enerjinin sizinle bağlantılı, o niyetlediğiniz kişinin sizinle bağlantılı gerçekten düşünceleri ve fikirleri sizinle aynı. Yani dervişin fikri neyse zikri de o derler ya, aynen öyle fikir ve zikir birliğini gördüm sizinle bağlantılı. Yalnız etrafınızdaki e, üçüncü dişil enerjilere çok dikkat edin. İş ortamınızda olabilir, arkadaş ortamınızda olabilir ya da ya da e, akraba e, çevrenizden olabilir. Yani bu e, eril enerjiyle aranızdaki üçüncü kişiden değil, sizinle bağlantılı diyorum. Başka bir e, dişil enerjiden kaynaklı canınızı sıkacak bir durum yaşayabilirsiniz. Bu canınızı sıkacak durum da şöyle gelişebilir. Özellikle o niyetlediğiniz eril enerjiyle bağlantılı işte sizi kızdıracak bir konuşma ya da sizi kızdıracak bir dedikodu ya da bir söylemle sizin karşınıza gelebilir. Bu da birisi, bu da sizi ufak ufak yaralayıp bir gözyaşı döktürebilir sevgili dişil kolektifim.
Evet, geldik eril enerjilere. Eril kolektifim ay kavgayla başladı. Bu ne? Tabii ki yani normal. Biraz zorlu bir hafta dediğim gibi. Arkadaşlar gerçekten çok zor bir haftaya giriyoruz. Yani Ekim ayının sıkıntılı haftalarından biri. Çok dikkat edilme, edilesi gereken bir hafta. O yüzden dolayı da yani diğer astrolog arkadaşlarım da, diğer tarot okuyucusu arkadaşlarım da genel anlamda bu konuda hemfikir. Bu yüzden dolayı da ne kadar dikkat ederseniz o kadar az yara almadan bu haftayı atlatırsınız. Şimdi duyuyorum ben size hani bu senenin hangi ayı, hangi günü güzel diki der gibi ama şimdi bazı zamanlar gerçekten de hani sıkıntılı anları temsil ediyor. Ee, özellikle gökyüzü hareketleri bu hafta çok kımıl kımıl. Bu yüzden e, ne kadar dikkatli olursanız o kadar faydasını görürsünüz, ne kadar sakin olursanız. Şimdi sevgili eril kolektifim, sevgili eril enerjiler, bir kere daha açarken kavga enerjisiyle başladınız. Özellikle çevrenizdeki insanlarla fikir ayrılıklarınız ve görüş ayrılıklarınız çok fazla olacak. Biraz da hastalık enerjisini çok yoğun gördüm üzerinizde. Sağlığınıza lütfen ve lütfen bu hafta çok dikkat edin. Özellikle de bakın eril, e, dişil enerjiyle bağlantılı e, eril enerjiler, dişil enerjinin e, kalbinden, yüreğinden, düşüncelerinden kaynaklı gözyaşı döktüğünü görüyorum. Bakın özellikle yine dişil kolektifin yatağı, lafları, konuşmaları, yani yatağı derken hani onunla bağlantısı, ilişkisini de temsil eder burada. Ve bakın nikaha, bakın nikah kartımdır bu benim. Ve burada da ölüm kederi geldi. Yani bakar mısınız? Yani eril enerji özellikle ciddiyetle bağlantılı ya da nikahla bağlantılı çok ciddi sıkıntı yaşayacak bu hafta e, dişil e, enerjiyle. Neden derseniz bakın şimdi eril enerji evli olabilir ya da işte şöyle diyeyim, e, dişil enerji eril enerjiden nikah isteyebilir, evlilik isteyebilir, işte evliyse artık ayrıl kesin karar ver diyebilir. Ya da işte e, flört aşamasındaysanız işte artık bunu bir ciddiyete bağlayalım, adını koyalım, netleştirelim gibi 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 artık siz hayatınıza dair olan kısmı alın. Yani dişil e, enerji eril enerjinin üzerine baya baya bir pres uygulayacak gibi görüyorum burada. Baya bir baskı yapacak. Bu yüzden dolayı da eril enerjinin böyle bir kapana kısılmış gibi, böyle duvara sıkışmış, böyle kenarda kaldım, ne yapacağımı bilemiyorum artık. Bu da bende bakın ölüm kederi, yani hani biri ölmüş gibi canını yakacak derecede o sıkıntıyı, o acıyı yaşatacak bu nikah mevzusu.
Arkadaşlar bunun haricinde e, hemen şuradan şuraya geçtim ama kavga enerjisiyle bunu görünce de birleştirmek istedim. Çünkü bu kavga enerjisi dişil enerjiye de hakim olarak geliyor arkadaşlar. Bakın çevresindeki insanlarla zaten e, gerilecek yeteri kadar e, eril enerji. Bu yüzden dolayı da o birikimlerini, o içinde biriktirdiği öfke patlamasını ister istemez en yakınındaki kişiye yansıtacak. O yüzden ne diyoruz? Aman dikkat diyoruz. Eril enerjiler lütfen aman dikkat. Neydi? Hiç, hiç sakin ol, sinirlerine hakim ol lütfen. Eril enerjiler. Evet, e, kendi içinizde, kendi konuşmalarınızda üzüntülüsünüz, kederlisiniz. Sizin de maddi ve manevi endişelerinizin çok yoğun olduğunu görüyorum bu hafta. Biraz da anlaşılamamaktan şikayetçi olacak eril enerji. Yani dişil enerjiye bir türlü kendini ifade edemediğinden. Bak burada diyor ki ben sana diyor anlatıyorum, ben senin için bir yola çıkıyorum ama konuşmalarımda ne anlatırsam anlatayım seni bir türlü sevindiremiyorum, seni bir türlü mutlu edemiyorum. Çünkü e, hep bir şüpheyle, hep bir kuşkuyla bana yaklaşıyorsun. E, ben de biraz yoruldum diyor. Bu yüzden dolayı da e, pek eril enerjinin bu hafta sakin kalacağını görmüyorum. Sevgili eril kolektifim, e, biraz böyle o üzüntülerinizi, kederinizi mümkün olduğunca etrafınızdaki insanlarla değil de hani böyle dışarılarda bastırın bence. İşte bir yeşilliklere gidin, deniz kenarına gidin. Yani biraz daha sizi sakinleştirecek ortamların içerisinde olun. Çünkü gerçekten öyle bir e, mantalitede gördüm ki eril enerjiyi. Ya ben uzaylıyım ya etrafındakiler uzaylı. Ben bir türlü kendimi anlatamıyorum. Bunlar beni bir türlü anlamıyor e, düşüncesinde olacak. E, çok gerçekten iş dünyasında çok kederli görüyorum. Tek mutluluğu, tek sevinci gireceği yemekli içmekli ortamlar. İşte belki arkadaş ortamı olabilir. Belki işte e, gittiği bir davet olabilir. Bir e, yolculuğu olabilir. Bu ona bir ay bir sevinç bir sevinç getirecek. Eril enerjinin en büyük sevinci, mutluluğu sadece bu olarak gösteriliyor ama dişil kolektiften dolayı da e, dişil enerjiden kaynaklı da bayağı bir kendi içinde savaş ve gözyaşı döktüğünü de görüyorum bu hafta itibariyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Ee, bu haftalık eril dişil okumamı e, İskambil destemle yapmak istedim. Umarım e, sizlere de e, güzel mesajlar vermişizdir e, hep birlikte. Evet, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Makbuş Abla'nın Sevgi kanalında tekrar hep birlikte olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.